Evet arkadaşlar, İbrahim Eren kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ineklerin altını temizliyoruz. Orada da düştü Uğur'un arkasında bok şey takı kasası. Bizim orada da oturuş var, onun arkasına da kepçe takı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi temizledik yağsını. Arkadaşlar ben kölgeye geçeceğim. Burası da kölge ama burası saç olunca sıcak oluyor işte istemez. Arkadaşlar babam da döküyor. Az sonra boşaltmaya gideceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar içinde az bok kalmış ama o kadar çıktı olacak. Arkadaşlar işte buraya oturalım. Azıcık suyumuzu içelim arkadaşlar. Ben su içinde başlatırım yine. Evet arkadaşlar, suyumu içtim geldim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar babam ben korkutmak için çağırdı da dedi, korkmadım. Ben biliyordum düdük çağıracağını. Arkadaşlar ben bok dökmeye git, e, kasa dökmeye giderken başlattım yine. Arkadaşlar son bir kepçe daha dökecekmiş babam. Ondan ben de video başlattım dedim. Arkadaşlar sesim gelmiyorsa kusura bakmayın çünkü kepçe çok ses çıkartıyor. Bir de şey olunca, beton olunca. Arkadaşlar bok kasası bizim değil bir arkadaşın ama biz ortak kullanıyoruz. Bu herhalde sekiz mi dokuzuncu araba herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar başlattım. Baba baba öbür tarafa döküyor.
Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, babam gitti dedi. Ben de gidiyorum. Arkadaşlar şimdi motorumuza bindik gidiyoruz. Mesela açık gaz veren. İkiye attım vites arkadaşlar. Arkadaşlar aslında bu yolda da gidiyor ama orası çok uzun olunca biz buradan gidiyoruz. Burası kısa. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon sallanıyor çünkü taşlar, çukurlar var. Ondan zıplayınca telefon sallanıyor. Ondan kusura bakmayın. Sağımda bakalım bir iş yok. Açık gaz veren. Arkadaşlar burası bizim bok yeri. Biz buraya çekiyoruz. Sonra burası çok olmuyor. Tarlaya dağıtıyoruz. Bunların hepsini döktük arkadaşlar. bir, iki, üç, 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 dört, beş, altı. Bu yedinci arabamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş lira adım da. Aç yola çıktık çünkü. Arkadaşlar ben bunu yanaştım, ondan sonra başlatalım video. Yoksa olmayacak. Evet arkadaşlar yanaştım. Çok zor yanaştım. Çünkü onu bilmiyorum niye çok ya zor yanaştım. Çünkü arkadaşlar motoru bir sağa bir sola gidince muzu açacağım. Kapağımızı açalım.
Hayda, kapak niye kapanmıyor? Arkadaşlar aslında kendisi de açığı da. Ben açıp böyle yapıyorum. Buraya koyalım. Tam P K'da arkadaşlar şimdi. Az gaz vereyim arkadaşlar. Açık geri geleyim. Arkadaşlar tam P indireyim. Açık öne çekeyim. Bunu nasıl yapacağım? Heh. Bu arkadaşlar. Heh, tamam. Taktım. Bu. Evet arkadaşlar gidelim şimdi. Evet arkadaşlar açık gaz vereyim.
Arkadaşlar toza bir baksanıza, çok toz oldu. Arkadaşlar ben bu kasa kapağım, video yine başlattım. Evet arkadaşlar, yanaştım. Arkadaşlar çok sıcak ya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta yorum yaparsanız hani videolar çekerim. Bir de beğeni atmayı unutmayın. Hatta hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kapanışı yapamadım çünkü o da şey oldu. Bunun kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Aşağıda hani videolar çekerim. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bin abone geçelim. Bir, sizden bir şey istemiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.